Merhaba değerli izleyenler, saatlerimiz on üç sıfır sıfırda gelişmeleri aktaracağız. Haber zamanıyla karşınızdayız. C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üçteki otuz sekizinci olan kurultayıyla altı Nisan'da yapılan yirmi birinci olağanüstü kurultayına karşı açılan davanın dördüncü, üçüncü duruşması Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görüldü. Salonun küçüklüğü nedeniyle müdahil avukat Uğur Poyraz duruşma salonunun küçük olduğunu savunarak ya davanın usulden reddine karar verilmesini ya da daha büyük bir salona görünmesi için ertelenmesini istedi. Hakim talebi dikkate almayıp duruşmayı açtı. Ayrıca Özgür Özel Başkanlığındaki M Y K toplantısı duruşmayla aynı saatte başladı. C H P'nin avukatlarından Çağlar Çağlayan tüm yargılama boyunca tedbir istemi dokuz kez reddedilmiştir. Davada mahkemenin yargı yolu bakımından görevsiz olduğunu tekrar ifade ediyoruz dedi. Mahkeme heyeti davacı vekilinin tedbir kararını reddetti. Dava yirmi dört Ekim saat ona ertelendi. Şimdi bu erteleme kararı ne anlama geliyor? Ee, tabii hukuki olarak e, görüşlerine başvuracağımız bir isim var şu anda telefon attığımızda. Ee, Eski YARSAV Başkanı Ömer Faruk Eminağaoğlu yayınımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, şimdi e, Ömer Bey, bu e, karar, erteleme kararını aslında C H P'nin daha önceden olumlu bulacağını, olumlu karşılayacağını biliyorduk o taraftan yapılan açıklamalarda. Fakat en başından itibaren böyle bir davanın açılamayacağını savunan hukukçular var. Siz neresinde duruyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu karara ilişkin?
E, tabii ki. E, bugün ben de bütün e, açıklamalarımda üç sonuç olduğunu, doğal olarak bu üç sonucun baskın e, olan, öne çıkanın davanın reddi e, şeklinde karar verilmesini gerektiğini, hiçbir şekilde tedbir kararı verilmemesi gerektiğini ifade etmiştim. Bugüne kadar bu mahkeme doğru olarak hiçbir şekilde tedbir kararı vermemişti. Çünkü tedbir kararı vermek aleyhe bir karar çıkacağı durumunda sanki e, daha davayı sonuçlandırmadan mevcut e, genel merkezi görevden el çektirmek e, veya aleyhe karar çıktığında daha o kararın kesinleşmesini beklemeden bir başkasını getirip genel merkezi temsil ettirmek anlamına gelirdi. Aleyhe kararlar kesinleşmeden uygulanamıyor çünkü.
Bugün da mahkeme davayı reddetmedi.
Hı hı.
Reddedebilirdi ama reddetmemesini, yani ertelemesini söylediğiniz gibi e, çok da olumsuz değerlendirmemek lazım. Neden? E, şimdi başlamış bir e, kurultay süreci var. Gerek e, seçim hukukunda Y S K kararları, e, gerek örgütlenme hukukunda Anayasa Mahkemesi kararlarına göre başlamış olan kongre ve kurultaylar hiçbir biçimde e, gerek parti, gerek partide tedbiren görevlendirilecek kişiler, gerekse seçim kurulu veya mahkemeler tarafından durdurulamıyor. Yani ayın yirmi birinde olağanüstü kurultay yapılacak. Ne tartışmalı idi bu davada? Genel merkeze yapılan seçimler e, hukuki değil. İki, bir önceki olağanüstü kurultayda genel merkeze hukuki olmayacak şekilde seçilmiş bir genel başkan tarafından e, çağrılmıştır. O halde otuz sekizinci kurultay seçimleri hukuka uygun değil. E, sonraki olağanüstü kurultay çağrısı hukuka uygun değil. Onların iptali. E, neyin üzerinde hiç tartışma yok? E, mevcut kurultay delegelerinin kurultaya seçilmeleri, kurultay delegeliği sıfatları üzerinde hiçbir hukuki tartışma yok. Milletvekilleri zaten kurultaya katılabiliyor. Üzerlerinde hiçbir hukuki tartışma olmayan İstanbul delegeleri bir tarafta bırakılıp genel merkeze tartışmalı seçildiler denilen genel merkez organlarındaki kişiler bir tarafta kalıp sadece üzerinde hiç tartışma olmayan geçenki kurultaya katılan seksen ilin delegeleri ve milletvekillerinin çağrısıyla, tekrar ediyorum, kurultaya katılmalarında hiçbir zaman bugüne kadar tartışma olmayan seksen il delegesi ve milletvekillerinin çağrısıyla haftaya başlamış kurultay sürecindeki seçimler yapılacak. Sadece bu kişiler imza verdi. Ne tartışmalıydı? otuz sekizinci kurultay seçimleri, sonraki olağanüstü kurultay seçimleri. Üzerinde hiç tartışma olmayan e, delegelerle bu seçimler yenileneceğine, yenilendiğine göre çağrıyı yapan kişilerin çağrı yapıp yapamayacakları konusunda hiçbir tartışma olmadığına, Ve e, mahkeme kararıyla seçimler yenilensin iddiası karşısında tartışma olmayan delegelerin iradesiyle seçimler yenileneceğine göre işte seçimler yenileniyor.
Hı hı hı.
Duruşmadan da önümüzdeki duruşmadan da önce yenileniyor. O halde ortaya çıkacak hukuki sonuç önümüzdeki duruşmadan önce ortaya çıkacak. E ortaya çıkacak hukuki sonuç bu şekilde önümüzdeki duruşmadan önce ortaya çıkacağına göre artık davanın hukuki konusu kalmıyor. Hukuki yarar kalmıyor.
Hı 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 hı.
Bir sonraki duruşma artık kalmayan hukuki yarar nedeniyle reddedilecek. Bu iki kere iki kadar kesin. Bir başka şeyi söyleyeyim.
Buyurun.
Diyeceksiniz ki niye ertelendi? E bir diyeceksiniz ki ceza davaları var, e, neler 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 yaşanıyor.
Hı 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 hı.
Şimdi mahkeme ceza davasının beklenmesine dememişti bir önceki duruşmada. Ceza davası konuda itirazlar var. Ağır ceza mı bakacak, asliye ceza mı bakacak? O itiraz süreçlerinin beklenmesine demişti.
Hı hı.
Bugün de bıraktığı duruşma tarihine bakarsak ceza davası Kasım ayında, Ekim sonuna bıraktı mahkeme.
Hı hı.
Yani o ceza davasını beklemiyor. Bu süreçte o itiraz süreci sonuçlandı. İtirazda ceza mahkemesi ağır ceza bakmalıdır, rüşvet, belediye kaynakları rüşvet kullandırdı, şu bu iddiaları vardı. Anayasa Mahkemesi bunun ağır cezayla, yani ağır suçla hiçbir şekilde bağlantısı yok sonucunu doğuran karar verdi. Dolayısıyla geçen hafta bir başka mahkeme de İstanbul Kongresi ile ilgili davayı reddederken Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki davayı beklememiş ve doğru olarak red kararı vermişti. Şimdi Ankara Mahkemesi de ceza davasını bekleyemeyeceğini ortaya koydu.
Hı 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 hı.
Dosya ağır cezaya da gitmeyecek. Bu hali de butlan niteliğinde bir tablo oluşturmuyor.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla ceza mahkemesi beklenmeyecek. E peki niye ertelendi?
Hı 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 hı.
Niye ertelendi? E bu konuda açılmış o kadar çok dava var ki, açılmış o kadar çok dava var ki o davalardaki acaba bir takım bilgiler, bulgular bu davayı etkiler mi diye o dosyaları istedi mahkeme. Bir de bir önceki seçimdeki ve buradaki delegelerin kimler olduğunu e, istedi.
Ki e, burada kurultayda bir seçim yapılırsa o seçimde e, seçimler tekrarlanmış olacağı için dava konusuz kalacak. Tüm bunları görmek için istedi.
Hı hı.
Bunları da görmüş olacak. E, davayı ancak o parti mensubu açabilir. Lütfü Savaş bu parti üyesi midir, değil midir? Gidip de bir, bir başka parti bilmem M H P'li, A K P'li bu konuda e, C H P'ye dava açamaz. Veya üyeliği devam etmiyorsa dava yürümez. Lütfü Savaş'la ilgili bilgileri istedi. Bütün bunlar önümüzdeki duruşmada toplanmış olacak. Ama dediğim gibi e, önceki mahkeme kararlarını ve yapılacak her şeyden öte yapılacak kurultayla o hukuksuz denilen seçimler delege iradesiyle tekrarlanmış olacağı için artık erteleme kararı e, bir dahaki duruşmada red kararı verileceğini bize göstermiş oluyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz ee, Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet. Eski YARSAV Başkanı Eminağaoğlu'yla görüştük. Kendisi bir sonraki duruşmada yirmi dört Ekim'de artık buradan davanın reddedileceğini düşünüyor. Davanın burada karara bağlanacağını ve bu önümüzdeki hafta yapılacak olan olağanüstü kurultaylarında geçerliliğinin olacağını belirtiyor. Şimdi C H P Genel Merkezi elbette hareketli. Sabah saatlerinden itibaren parti yönetimi M Y K toplantısında ve saat ikide parti sözcüsünün bir basın açıklaması olacak. Yine onu da ekrana getireceğiz ama bir gidelim şimdi. Kemal Avcı orada bekliyor. Nasıl bir ortam var, atmosfer var? C H P'liler ne söylüyorlar bu karara ilişkin? Kemal Avcı'dan dinleyeceğiz. Görebiliyor muyuz Kemal Avcı'yı? Evet. Ses gelmiyor arkadaşlar. Ee,
Mahkemesindeydi. Hem C H P'ni
baştan alabilirseniz çok mutlu oluruz Kemal Avcı.
duyamıyorlar.
Yayındasın.
Sesim geliyorsa evet baştan alayım.
Evet.
E, Denizcan bugün e, Türkiye'nin gözü kırk ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeydi. Hem C H P'yi, C H P'nin geleceğini hem siyaseti ilgilendiren çok önemli bir duruşma vardı.
Bu duruşmada C H P'nin otuz sekizinci olağan, yirmi birinci olağanüstü kongrelerine ilişkin iptal kararının görüşüldüğü duruşmanın beş, e, davanın beşinci duruşması yapıldı. Bu duruşmada C H P kongrelerinin iptal edilmesi ve bundan sonra yapılması planlanan kongreye ilişkin tedbir kararı talebi vardı. Ancak bu talepler reddedildi. E, C H P kongresine ilişkin de bir karar çıkmadı. yirmi dört Ekim'e erteledi mahkeme. Bu karar C H P'de olumlu karşılandı diyebiliriz. C H P'li yetkililer aslında e, yargının bu iptal talebini reddetmesi gerektiğini söylüyorlar. Ancak bu çıkan kararı da memnuniyetle karşılıyorlar. Özellikle on bir on iki Kasım'da yapılması planlanan kongre sürecinin olağan seyrinde ilerlemesi burada memnuniyet yaratıyor. Çünkü bugün bir kayyum kararı çıkmış olsaydı devam etmekte olan il ve ilçe kongreleri yeni atanacak yönetimin kontrolü altında olacak. Delegeler onların istediği şekilde şekillenecekti. Bunun olmaması genel merkezde memnuniyetle karşılandı diyebiliriz. Yine Merkez Yürütme Kurulu da sabah saatlerinde Özgür Özel Başkanlığı'nda toplandı. M Y K üyeleri tam kadro olarak bu toplantıya katıldılar. Burada mahkemede çıkabilecek olası kararlar ve bu kararlara karşı neler yapılabileceği görüşüldü ama tek gündem e, mahkeme kararları değildi. E, yirmi bir Eylül'de C H P'nin olağanüstü kongresi var. Yine on bir on iki Kasım'da da olağan e, kongresine yönelik hazırlıklar var. Bunlar da masaya yatırıldı, değerlendirildi. M Y K kong-, e, toplantısı devam ediyor. Bu toplantının ardından da Deniz Yücel e, bugün hem mahkeme kararına ilişkin hem M Y K'da alınan kararlara ilişkin bir açıklama yapacak. Tabii bir kayyum beklentisi nedeniyle C H P Genel Merkezi'nde de büyük bir yoğunluk vardı. Bugün hem partililer gelmişti, birçok il ilçe başkanı, belediye başkanı buradaydı. Ancak mahkemenin kararı sonrası burada bir rahatlama yaşandı. Onlar da genel merkezde ayrıldılar. Merkez Yürütme Kurulu ise şu anda da devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde toplantının ardından parti sözcüsü Deniz Yücel'in açıklama yapmasını bekliyoruz Denizcan.
Evet, e, Kemal Avcı aktardı C H P Genel Merkezi'nden. Takip ediyoruz elbette bütün gelişmeleri ve yine e, bu sefer tabii Beykoz'daki gelişmelerle alakalı olarak bir e, haberi, bir notu aktaracağız sevgili izleyenler. C H P Beykoz Gençlik Kolları Başkanı Emre Mert Kılıç hakkında sosyal medya paylaşımları nedeniyle gözaltı kararı verildi. Paylaşımların C H P'den AK Parti'ye geçen Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'le ilgili olduğu öğrenildi.
Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz Gençlik Kolları Başkanı Emre Mert Kılıç sosyal medyada yaptığı paylaşımlar sebebiyle gece saatlerinde savcılık kararıyla ifadeye çağrıldı. Kılıç hakkında Beykoz Belediye Başkanı Vekili Özlem Vural Gürzel'e hakaret ettiği iddiasıyla gözaltı kararı verildi.
Avukatı Burak Saldıroğlu yaptığı açıklamada gözaltı kararının siyasi baskılarla verildiğini savundu. Avukat Saldıroğlu, ne baskılar ne de gözaltılar bizleri korkutabilir, başkanımızın ve mücadelemizin yanındayız sözleriyle tepkisini dile getirdi. Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in tutuklanmasının ardından C H P meclis üyesi olan Özlem Vural Gürzel başkan vekilliğine seçilmişti. Gürzel geçtiğimiz günlerde yalnız bırakıldığını söyleyerek C H P'den istifa etti. AK Parti'ye geçen Özlem Vural Gürzel'in rozetini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan taktı.
Asrın Hukuk Bürosu avukatları Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı'ya doğru yola çıktı. İmralı'da Öcalan'la görüşmeyi gerçekleştirecek heyette avukatlar Cengiz Yürekli, Raziye Öztürk ve İbrahim Bilmez yer alıyor. Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Özgür Faik Erol, İmralı'da yirmi yedi Şubat'ta Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım ve Veysi Aktaş'la yapılan görüşmede yer almıştı. Avukatlar Rezan Sarıca ve Nevroz Uysal Aslan en son yedi Ağustos iki bin on dokuzda İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmüştü. Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Akbelen'deki zeytinlik alanlar bir kez daha tehdit altında. Bölgeye giren ekipler zeytin ağaçlarının sökümüne başladı. Köylüler alana yaklaştırılmazken çevik kuvvet ve jandarma bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. İkizköy muhtarı Necla Işık duruma tepki gösteriyor.
Muğla'nın Milas ilçesi Akbelen köyünde doğa talanı devam ediyor. Sabahın erken saatlerinde ağaç söküm çalışmaları yeniden başladı. Köylülerin haber almasıyla birlikte tepkiler de büyüdü. Ekipler zeytin ağaçlarını sökmek için bölgeye iş makineleriyle girerken çevik kuvvet ve jandarma da alanda geniş güvenlik önlemleri aldı. Köylüler de kesimin yapıldığı bölgeye gitti.
Şu an İkizköy'de, Akbelen'in kenarında, içinde zeytin sökümü başladı. Sabahın erken saatlerinde. Şu an bu kıyımı, bu sökümü göstermek için üzerindeki meyve ağaçlarıyla birlikte söküyorlar bu zeytinleri bu sıcakta.
İkizköy muhtarı Necla Işık ağaç kesimine karşı yurttaşlara çağrı yaptı.
Herkese çağrımızdır. Zeytini olan, zeytinden geçinen bu yasayla birlikte bunun yapılacağını biliyorduk. Bu maden yasasını bu yüzden çıkarttılar. Ama yetmiş iki vatandaş bu zeytinlere dokunulmaması için dava açtık biz.
Işık, zeytinliklerin herkesin geleceği olduğunu ifade etti.
Bu zeytinler hepimizin geleceği. Bunu yapmayın ülkemizde. Bunu bizlere yapmayın. Bunu yapmayın. Tek bir zeytin ağacına dokundurtmayacağız. Gerekirse hepimizi alın gözaltına ama tek bir ağaca dokundurtmayacağız.
Batman'ın Beşiri ilçesinde bir araca düzenlenen silahlı saldırıda anne, baba ve iki çocuğu yaşamını yitirdi. Olayla ilgili dört şüpheli gözaltına alındı.
Batman'ın Beşiri ilçesinde yaşanan silahlı saldırı bir aileyi yok etti. Seyir halindeki bir araca uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Araçta anne, baba ve iki çocuk yaşamını yitirdi. Eski Amur köyüne dönen Şanlı ailesi Beyçayır köyü mevkiinde pusuya düşürüldü. Kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişiler Mehmet Şanlı'nın kullandığı hafif ticari araca uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Saldırıda Mehmet Şanlı ile eşi Takibe Şanlı, dokuz yaşındaki kızları Elanur ve beş yaşındaki oğulları Akıncan hayatını kaybetti. Batman Valiliğinden yapılan açıklamada olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldığı ve dört şüphelinin gözaltına alındığı duyuruldu. Soruşturma sürerken güvenlik güçlerinin bölgede alarma geçtiği ve olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için çalışmaların sürdüğü belirtildi.
Bugün Hrant Dink'in doğum günü. Her yıl olduğu gibi bu yılda doğum gününde Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahiplerini bulacak. Bu yıl on yedinci defa düzenlenecek tören, Hrant Dink Vakfı'nın internet sitesinden, YouTube kanalından ve sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanacak.
Orada yaşayacağım. Sonuna kadar da orada yaşayacağım.
Bugün gazeteci, Agos gazetesinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni Hrant Dink'in doğum günü. Her yıl olduğu gibi bu yılda on yedinci defa doğum gününde Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahiplerini bulacak. Ödül törenini ise bu yıl oyuncu Hazal Türesan sunacak.
Şekilde gülüyoruz, birlikte ağlıyoruz.
Saat yirmide başlayacak tören Hrant Dink Vakfı'nın internet sitesinden, YouTube kanalından ve sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanacak.
Hrant Dink անվան միջազգային մրցանակաբաշխ։
Program Sibil ve Zelişah'ın Sayat Nova'nın unutulmaz Nazani yorumuyla başlayacak.
Ödül töreninde ben de varım.
Ardından Ermenistanlı sanatçılar Zand Davatyan, Arm Pesmalyan ve Stephen Tergavontyan sahnede olacak. Program Selin Sümbültepe ve Erkan Zeki Arı'nın yirmi üç buçuk Hrant Dink Hafıza Mekanı'nda kaydedilen Akantüs Hatay Ağıtı'nın gösterimi ve Gevende grubunun performanslarıyla devam edecek. Hüsnü Arkan'ın Hrant Dink için yazdığı Ahparik şarkısı da ilk defa Hüsnü Arkan ve Ceylan Ertem'in yorumuyla ödül gecesinde hayat bulacak. Uluslararası Hrant Dink Ödülü her yıl Türkiye'den ve Türkiye'nin dışından birer kişi ya da kuruma veriliyor.
Ayrıca ödül komitesi her yıl Hrant Dink Ödülü ilkelerine uygun faaliyet gösteren kişi, kurum, örgüt ve oluşumları Işıklar adıyla ödül gecesinde kamuoyuna takdim ediyor. Ödülün bu yılki jüri üyeleri geçtiğimiz yıl ödülün sahibi olan Rugay Tunene Tunay ve Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'nın yanı sıra Aslı Bali, Fatma Gül Berktay, Arak Gazaryan, Wolfgang Kaleçk, Reşat Kasaba, Cem Mansur, Zeynep Oral, Tilbe Saran ve Rakel Dink'ten oluşuyor.
O Türkiye'nin, bölgemin, insanların oranın da cennet olması için. Ve Ermeni sorunu bütün genel...
Haberleri aktardık sevgili izleyenler. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.